صل على نبينا، صل على محمد.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ramazan'da Hadis Dersleri programımıza hoş geldiniz sevgili seyirciler. Bugünkü hadis konumuz küçüklere merhamet etmek ve büyüklerin hakkını vermek üzeredir. Evet, buyurun beraber bu hadisi ele alalım.
عن عبد الله بن عمرو عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من لم يرحم صغيرنا ويعرف حق كبيرنا فليس منا. أخرجه أبو داود.
Abdullah bin Amr radıyallahu anh'ın rivayetine göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Küçüğüne merhamet etmeyen ve büyüğünün hakkını tanımayan bizden değildir.
Bu hadis insan ilişkilerinin ince bir prensibini aktarmaktadır bizlere. Dünyadaki fesat ve fitnelerin çoğunun sebebi büyüklerin küçüklere karşı şefkatli ve merhametli olmaması, küçüklerin ise büyüklere hak ettikleri saygıyı göstermemeleridir. Durum böyle olunca hoş olmayan toplumsal bir çekişme başlar. İslam bir taraftan kamusal hizmetler ve kazanç elde etme yolları konusunda herkese eşit hak tanımıştır. Diğer taraftan toplumun farklı tabakalarında şefkat, merhamet, edep ve saygının sağlam köprüsünü kurarak herkesi bir ip üzerinde dizmiştir. Hayat mücadelesinde diğerlerini geçme fırsatını yakalayan insanlara, geride kalanlara karşı onlar geri kaldığı müddetçe şefkatli ve merhametli olmaları emredildi. Geride kalanlara ise kendilerini geçmiş olanlara, onlar ileride oldukları müddetçe vacip olan edep ve saygıyı göstermeleri emrolundu. Bu güzel öğreti ile Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem toplumun farklı tabakaları arasındaki yersiz çekişmenin kökünü kazımıştır.
Ancak ne yazıktır ki çok az kişi bu öğretiye uyar. Birisi herhangi bir sebeple güç elde ettiğinde kibirlenip altta kalanları ezmeye çalışır. Başka birisi hayat yarışında herhangi bir sebeple geride kaldıysa haset ateşinde yandığı için kendisini geçenleri düşürüp mahvetmek ister. Yani ayağını kaydırmak ister. Bunların her ikisi İslam'ın adalet ve insaf öğretisinden çok ama çok uzaktırlar. İslam kesinlikle toplum içinde tabakalar meydana getirmez. Ancak insanların yetenekleri ve kişisel çabaları farklı olduğundan doğal olarak kendiliğinden geçici bir imtiyaz ortaya çıkar. Doğal olarak meydana gelen bu tür farklılıklar doğal yollarla ortadan kalkmadığı müddetçe İslam bu gerçekleri göz ardı etmez. Tersine o bunları dikkate alarak bu durumdan doğabilecek olan hoş olmayan neticeleri engellemek için uygun tedbirlere başvurur. Peygamber Efendimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bu mübarek buyruğu bu tedbirlerden birisidir. İslam bu tedbirleri almakla beraber bu tür farklılıkların geçici olduğunu ısrarla vurgulamaktadır. Bugün alt tabakadan sayılan yarın ilerleyip yükselebilir. Bundan dolayı Kur'an-ı Kerim şöyle buyurmaktadır. Toplumun hiçbir tabakası için başka bir tabakayı hakir görmesi caiz değildir. Çünkü bugün aşağıda olan bir tabaka yarın yükselip bugün ona hakaret edenden üstün ve hayırlı olabilir. Unutulmamalı ki bu Kur'an-ı Kerim ayeti aynı zamanda Hucurat Suresi 12. ayettir. Yani aranızdan bir kavim başka bir kavim ile alay etmesin. Belki onlar alay edenlerden daha hayırlıdırlar. Ayetinin açıklaması bu şekildeydi. Yani toplumun hiçbir tabakası için başka bir tabakayı hakir görmek caiz değildir. Çünkü bugün aşağıda olan bir tabaka yarın yükselip bugün ona hakaret edenden daha üstün mertebeye yükselebilir. Unutulmamalı ki bu hadiste sağir yani küçük ve kebir büyük kelimeleri kullanılmıştır. Arapçada bundan ister etkisi bakımından, ister emir veren ve emir alan, ister zenginlik, ister akrabalık, isterse yaş bakımından olsun her anlamdaki küçük ve büyük kastedilir. Bu manada büyük olan herkes küçüğe şefkat ve sevgiyle davranacak ve her küçük olan kendisinden büyük olana edepli ve saygılı olacak.
Böyle davranmayanlar hakkında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o bizden değildir buyurmaktadır.